Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak yine sizler için çocuklar için en iyi pandemi dönemi kitaplarını liste olarak sizlere paylaşma isteği duyduk. Çocuklar için en iyi pandemi kitapları önerilerimizle çocuğunuzun pandemi döneminde evde okula gitmediği dönemi dolu dolu geçirmesini sağlamaya vesile olabilirsiniz. Pandemi döneminde hayal dünyalarının daha fazla gelişmesini sağlayabilmek mümkün. Bu fikri ona kitap önerileri listemizden seçeceğiniz bir kitapla sağlayabilirsiniz. Kitap öneri listemizi inceleyip pandemi dönemi kitabını kolayca bunların içinden seçebilirsiniz. Çocuğunuz pandemi döneminde sıkılmadan büyük bir zevkle en iyi şekilde kitapları ve vaktini değerlendirmeyi etkili şekilde öğrenecek ve bu vaktini etkili bir şekilde geçirecek. Pandemi kitabı tavsiyeler listemiz en iyi pandemi kitapları seçeneklerimiz ile minik kitap kurtları için özel olarak hazırladık. Bakalım pandemi dönemi kitapları listemizde neler var? Asterix Gladyatör, 80 günde Devri Alem, Mutlu Prens, Sefiller, Çizgili Pijamalı Çocuk, Gizli Deney, Limon ile Zeytin, Çok Çok Kızgın Kuş, Tom Sawyer'ın Maceraları, Cimcime, Balonla 5 Hafta, Çocuk Olmanın İlk Kuralı, Alice Harikalar Diyarında, Deniz Kurdu, Siyah İnci, Notre Dame'nin Kamburu, Denizler Altında 20.000 Fersah, Robin Hood, Çocuk Kalbi, İki Şehrin Hikayesi, Aşk ve Gurur, Pinokyo, Değerli Masallar, Çizmeli Kedi, Büyük Umutlar, Can Dostum, Bil Bakalım Ay Neden Şekil Değiştirir, Küçük Prens, Afacan Köpek Bonnie, Buz Devri En Sevilen Kim, Bilimin Çizgi Romanı Madde ve Özellikleri, Robinson Crusoe, Korsan Kitaplar, Sarah and Adam, Pollyanna, Değerli Masallar Karlar Kraliçesi, Oliver Twist, Tuhaf Bir Yılbaşı Öyküsü, Çizgilerle Nasreddin Hoca ve Eşeği, Çizgilerle Mesnevi'den Hikayeler Denizden Korkan Adam, Tom Gates, Şaşırtıcı Yetenekler, Virüs Boris, Boris Görevde, Düşün Bakalım, Gulliver'in Gezileri, Japon Masalları, Jane Eyre, Kaptan Grant'ın Çocukları, Monte Cristo Kontu, Beyaz Diş, Yalnız Efe, Bitmeyen Mitoloji, Baklambaos Anlatıyor. Evet değerli canlar, pandemi döneminde çocukların okula gitmediği bu dönemi en iyi şekilde etkin olarak geçirmelerine vesile olacak kitap öneri listemizin de sonuna geldik. Bir başka kitap öneri listesinde buluşana değin hoşça kalın.